Gördüğünüz gibi. Vay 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 vay. Şşt, ısırma. <laughs> Bunlar geri salınacak değil mi kaptan?
Evet.
Evet, bunlar geri salınacak arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba. Hamdi kardeşimle suya girdik. Suyun üstünde setler var. Oraya gidip kofana kovalayacağız. Kofana, liçe artık ee, ne gelirse. Buradan mı Hamdi? Çapraz. Nerede derinleşiyor? Tamam, sıkıntı yok. Woo! Ah. Kofana, liçe artık ne olursa kovalayacağız. Ah. Oh. Kepçe de yok. Karambola geldik valla.
Balığı aldım mı balıkla beraber şey yerinde. Getirirse
Değil mi?
zor. Balık genelde çıkarken kaçıyor.
Kaçıyor değil mi?
Balığı dalgayı bekleyeceksin. Balık çünkü geliyor. Şu set var ya burada.
Evet.
Tam şey dalganın vurduğu yer şurada. Şu sete bir dayıyor balık kafasına, gelmiyor.
Aynen.
Boşluğunu bul.
Arkadaşlar
Dalgayla alacaksın.
Hamdi kardeşimizle e, V T D yapıyoruz. Popper atıyoruz. Şu an bende V T D yüz yirmi var. Hamdi'de V T D yüz elli beyazı var. Bunu e, deniyor Molix'in. Bakalım neler olacak. O şimdi kendi popper sahtesine geçecek. Atıp denemelere devam ediyoruz. Bize rast gelsin.
Hamdi burada bir şeyler hopladı lan. Burada bir şeyler hopladı gibi ha. Burada bir şeyler hopladı gibi. Balık gördüm, hopladı. Burada aynen. Ama sahteye değil. Önümde hopladı. Sonra sahteye yakın bir yerde de sıçradı. Kefal mi acaba? Kofana mı bilmiyorum. Hamdican bir şey aldı. Sah, dalallı sahteyle. Çek bakalım Hamdi. Geri de. Oo, güzel. Geri de almış. <laughs> Vay süper. Tut Hamdi. Salıyoruz bunu hemen. Dur ben tutuyorum. Açmana gerek yok. Arkadaşlar bakın. Harika bir e, güzellikte. Kaya lahosu diyorlar. Kum girdası aslında bu. Kum girdası almış Hamdi. Tebrikler kardeşim. Çok güzel bir balık. Efsane bir balık. Şimdi bunu salıyoruz. Evet arkadaşlar. İğnelerden kurtardık güç bela da olsa. Şimdi balığımızı salacağız. Düştü. Hamdi kardeşimizin yakaladığı kum girdasını arkadaşlar. Herkese merhaba tekrardan. Ee, şimdi salıyoruz. Lan. Gel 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 gel. Önce bir evet. Saldık. Haydi bakalım ava devam. Hamdiciğim eline sağlık.
Sen söyle adını. Ee, elinin parçalara dikkat et.
Eline dikkat et.
Oo bunlar. Şunun mesela kıskaçları bunların kopmuş.
Yok. Evet.
Vay, mavi yengeç arkadaşlar. Bunlar geri salınacak.
Evet.
Mavi yengeç tutuyoruz.
Evet. Şey yapabilirsin istersen. Onu çıkarabilirsin.
Çıkarayım abi.
Onun ucuna bir tane şey takalım.
Tamam. Aparat yemli. Değil mi? Şuradan köşeden mi atalım abi? Oradan mı?
İstediğin yerden atabilirsin.
Tamam. Çıkardım.
Onu. Tamam. Ama bunu direkt şeye bağlamamız lazım ister.
Ne abi?
Bunu sadece şey olsun diye yapıyoruz biz.
Tamam.
Sen söyle adını.
Ağırlık olsun diye.
Ağırlık olsun diye.
Şöyle yaparız. Heh, klips var ya orada, klips.
Ha, direkt çılık.
Klipsi kapatırız.
Tamam.
Aynen.
Olur. Öndeki canavar da Görmedi bizi de.
Evet.
Peki canavar görse.
Evet. Arkadaşlar şimdi ağırlığımızı taktık. Ünal, Ünal Kaptan'ın teknesindeyim. Ee, oo, çok güzel. Hamdi gördün mü? Efsane. Ünal Kaptan'ın yanındayız. Şimdi e, <laughs> tavuk parçası mı abi? Göğsü mü?
Evet, tavuğun derisi.
<laughs> Tavuğun gö derisiyle yengeci
Avlayacağız.
avlayacağız aynen. Mavi yengeçler. Gördüğünüz gibi. Vay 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 vay. Şşt, ısırma. <laughs> Bunlar geri salınacak değil mi kaptan?
Evet.
Evet, bunlar geri salınacak arkadaşlar. Hobi amaçlı turistler tutuyor. Ee, şöyle görüyorsunuz. Ve kepçe yine mi yakaladılar?
Hı hı.
Evet, bir tane daha mavi yengeç. Ama bunların eti de güzel olur ha. Şuna hiç pişirdiniz mi?
Abi e, çok pişirilmiyor genelde çünkü şey çevre şey var ya. Aman abi eline dikkat et. O deriyi alır yani oradan. Dikkat et.
O öyle kaldı. Neyse. Sahtemizi şuraya koyalım. Evet. Şimdi arkadaşlar mavi yengeç yakalayacağım. Kofana'ya biraz ara verdik Hamdi ile. Ben de Ünal Kaptan'ın tekneye geldim. Dostum.
Orçun.
Orçun kardeşim <laughs> sınıf arkadaşı bu arada.
Aynen.
<laughs>
Asılacak. Böyle seni şeye doğru kamıştan hissedeceksin. İleriye doğru asılacak.
Tamam.
Balıktan biraz daha sert asılır. Ondan sonra yürüyüp gitmeye çalışıyor. Sen ağır ağır çekiyorsun. Çok yavaş.
Ağır ağır çekince o takılıyor değil mi?
Takılıyor. Deriyle beraber geliyor. Ondan sonra kepçeyle alıyorsun.
Ha, şu muhabbet tamam.
Aynen.
İşte biraz bir vuruş oldu gibi sanki.
Zaten tamamen tuttuğu zaman abi kıskaçlarıyla çekiyor böyle ilerliyor. Ağırlıklı olduğunda yavaş yavaş çekiyorsun.
Çekiyordu. Tamam. Kamışla yakalaması da daha keyifli olur.
Aynen.
Tamam.
Akşam üzeri hem yürüyüş yaptırıyoruz normalde.
Evet, boydan
Hem yemekli barbekü yapıyoruz. Hem de böyle e, eğlence amaçlı yengeç yakalama.
Eğlence falan. Tamam, ismi ne? Turun ismi? Villa Duran mı?
Şeyinin ismi, teknenin ismi.
Teknenin ismi yani.
Villa Duran.
Tamam, Villa Duran. Yani tu, e, yapmak isteyenler seni Villa Duran ismiyle bulabilirler değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Google'da.
Aha, evet.
Hangi bölgede? Da şeyde. E, Dalyan.
Dalyan'da. Aha.
Dalyan bölgesinde. Muğla Dalyan değil mi?
Evet.
Biraz ileri atayım ya. Aldı. Aldı. Evet arkadaşlar, benim tavuğumu yengeç aldı. Ne yapayım şimdi? Asılacak mı? Evet.
Şeyi getirdim şimdi Orçun. Getirdim.
Geliyor. Evet. Arkadaşlar yakaladım büyük bir tane yengeç.
Yes, I see.
<laughs> Hamdi geliyor, Hamdi. Evet. Benim yakaladığım yengeç.
They are practicing, I think.
<laughs> <laughs> Yes. <laughs> Evet. Evet, çıktı zaten. Evet, gösterelim. Arkadaşlar bunu ben yakaladım. Orçun yardım etti. Te- tebrikler Orçun. Atalım şeyi havuzumuza. Bacakları kopmadan. Vay vay. Abi, bacağının birine ne olmuş onun?
Abi kaplumbağa yemiştir.
Kaplumbağa mı? Yiyor mu kaplumbağa öyle?
Aynen.
Evet, benim yakaladığım. Arkadaşlar elimi uzattığım an biterim. Hamdi kofane <laughs> niyet. Yengece kısmet. Lan ne değişik bir siz.
Ama değişiklik oldu ya.
Evet arkadaşlar, mavi yengeçleri böyle tutuyoruz. Tavuk. Bakalım burada başka köşelerde var mı? Şöyle
Geride rahat yine gelir. Kokuya geliyorlar.
yavaşça attım ya. Aynen. Bu tarafa attım. Bakalım gelecek mi? Boylara bakar mısınız ya? Orçun bunlar ne?
Abi bunlar biraz büyümüş ya.
Vallahi dev gibi ya.
Tutulmaya tutulmaya.
Orçun bunların eti de lezzetlidir ha. Bebekler yüzüyor. <laughs> Aynen. Aynen. Keyif bu ya. Evet. Orçun getirdi yine. Neler getirdin bakayım Orçun. Oo, iki tane.
Bunlar kadın abi.
Ha?
Yani şey yenecek cinsten değil. Yengeçlerin sadece erkekleri yeniyor. Kadınlar yenmiyor genelde. Şu anda hiç şu anda hiçbiri yenmiyor ama
Bunlar Bunlar şey mi hep dişi yengeç mi?
dişi.
Nereden anlıyorsun?
Nereden anlıyorum?
Onu da söyle bilelim.
Söylüyorum şimdi. Bir bırakırsa arkadaş.
Evet arkadaşlar.
Şimdi abi şu gördüğün yuvarlak kısım var ya.
Tamam.
Bu yuvarlak kısım kız olduğunu gösteriyor ve rengi fark ettiysen turuncu.
Şu yuvarlak kısım mı?
Aynen.
He, tamam.
Hem ona sahip hem de turuncuysa rengi kız. Ama alt kısmı böyle bak onu da zaten gördüğün gibi hani böyle üçgen şeklinde olanlar erkek ve rengi daha çok maviye yakındır.
Şunda yok mesela. Şunda yok. Şu ha şu şey gibi değil mi?
Aynen o. O erkek mesela. Şu da erkek. Şu alttaki.
Ha.
Şu elini şu an uzatan erkek. Altı böyle kubbe şeklinde hani böyle yuvarlaksa eğer kadın oluyor. Eğer böyle dik üçgen şeklindeyse erkek oluyor. Renkleri de
Şurası mı üçgen şeklinde? Şurası. Ana. Ah, ısırdı.
e, o hani böyle bir ayrım var ya.
Evet.
Ortada böyle yukarı çıkıyor, geliyor.
Heh.
O, o erkek.
O erkek değil mi? <laughs>
Rengi zaten daha çok mavi şeydir, yakındır daha çok.
Evet.
Ondan zaten mavi yengeç diyorlar erkek olanlar.
Ha. İki arkadaş birden mi aldı oradaki?
Hı hı.
Demek balık orada, şey yengeç orada ya. Hamdi bugün kofanaya kısmet. Aha vurdu. Vurdu biraz. Geliyor Orçun. Geliyor Orçun. Arkadaşlar bir tane daha yengeç aldım.
Evet, basıyor. <laughs> Yavaş yavaş çekiyorum ki çıkmasın diye. Uzaktan uzaktan aldım Orçun. Oo güzel. Güzel boy. Bakayım. Bu mavi yengeç mi? Bu farklı bir şey mi?
Bu aynı abi. Yine yengeç ama kız olan bak.
Evet. Bir tane daha yakaladım. <laughs> Hamdi. Evet arkadaşlar. Oltamı attım. Tavuk eti, tavuk derisi. Şu anda yengeç bekliyorum. Oltam gelirse, gitmeye başlarsa anlıyoruz ki e, yengeç vuruyor. Evet. Hamdi gel. Yakaladım gibi. Evet arkadaşlar. Yengecimizi yakaladık galiba. Bunu ka- Ha? Ne?
Yengeç yengeç.
Büyük mü? Bayağı basıyor ha. Vallahi bayağı basıyor Hamdi. Kaçırmayalım bunu.
İyice çıkar. Kıyıya çıkarıp atman süzgeç lazım. Gel gel ayağa kalk.
Gördüm, bir dakika dur. İyi basıyor ha.
Biraz güzel.
Nerede? Heh.
Şöyle kıyıya doğru çıkar abi. Bırakabilir ama.
Oo.
Yeter.
Evet arkadaşlar. Güzel bir yengeç. Bırakıyor mu? Kopart. Aha bıraktı. Vallahi bıraktı. Al. Bakalım alacak mı? Hamdi yine aldı. Kaçan yengeç olabilir mi?
Olabilir.
Evet arkadaşlar geliyor. Yine geliyor.
Bak önünde de var bir tane.
Aha. Aha. Bırakma. Bırakma. Çok büyük. Çok büyük. Bırakıyor ya. Bıraksam bir alsam mı diyeceğim.
Sal bir istersen. Biraz boynu. Süzgeci verebilir misin Orçun?
Aha aldı yine. Aldı yine.
Bekle alsın. Bak iki tane geçecek şimdi bekle.
Aynen.
Sal. Şey kılavuzu aç. İkisi
<laughs> İkisi bir kavga ediyor Orçun. Orçun kavga ediyor yengeçler.
Sal sal.
Bunu al bunu. Bunu al. Bırak lan. Evet. O güzel. Şu ee, kaçanı alayım ben ya. Evet arkadaşlar, yengeç şov. <laughs> Galiba. Hamdi getir kepçeyi. Oo güzel. Güzel basıyor ha.
Kalamayı aç istersen biraz şey yap. Kepçesi.
Of bu kaçmamalı Hamdi ya. Vallahi güzel basıyor. Yavaş yavaş. Of iki tane mi var bilmiyorum ki. Hadi Hamdi, hadi Hamdi.
Biraz kaldı.
Oo geldi geldi geldi. Of güzel yengeç.
Tam kaldırırken düştü, güzel bu.
Bakayım. Kaç tane? İki tane mi? Ha bizim diğer.
Bu büyük ama.
Oo çok iyi. Hamdi çak. Evet ikinci yengecimizi aldık. Bayağı güzel. Evet arkadaşlar. Tavukla <laughs> yengeç şov. <laughs> He, onun içinde duracaklar değil mi?
Dursun sonra şeye koyarız.
Tamam. O tam porsiyonluk ha, büyük. Porsiyondan büyük hatta. Yengeç merasında yengeç şov. Lan geliyor mu? Geliyor herhalde. Kepçe neredeydi?
Getirdim zaten. Yavaş.
Kalama da açık ama kalama alamadı fazla. Geldi Hamdi. Yengecimiz geldi. Yahu. Koparmaya çalışıyor. Bakayım bir boyutuna. Oo bu da güzel. Bu da güzel. <laughs> Bakalım. <laughs> Güzel. <laughs> Hadi bakalım. İşte şurada var. Şunu mu diyorsun?
Yok o değil ya. Benim dediğim daha büyüktü.
Evet. Tek kıskaçlı yengeç. Gel buraya. <laughs> Yakalandı. Bu da güzel. Bunu da al. Ayağımıza geldi. <laughs> İyi, fena değil.
Ama fena değil.
Yengeç yengeç şov. <laughs> Tamam.
Hiç yakından mı?
Gel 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 gel. Yengeci aldık. Kaçıyor mu?
Sal gitsin abi.
Yok yok, kaçamadı. <laughs> Yengece bak. Erkek bu. Aa büyük. Kaçırmayalım. <laughs> Bakayım. Oo çok iyi. Tutasım var ama.
Ya şurada istersen.
Aynen orada tutalım ya. Bırak bakayım.
Beni bırakmıyor.
Lan beni tutar tutabilir mi bu beni?
Oradan zor. Bir bırakırsan. Artık
Şöyle. Evet arkadaşlar. Yengeç tutarsa öper. Ben size diyeyim. Şöyle. Mavi yengeç.
şöyle yakın profilini alayım. <laughs> Arılar gibi.
Ne yapacaksın? Hayırdır? Beni mi sokacaksın?
<laughs> Yengecimiz sinirli. Lan bu aşağıdan dokundu.
Dokunur alttan.
Isırmaya çalışacak ama ısıramaz tabi. Gördüğünüz gibi. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. Bu yanımda gördüğünüz Hamdi Can Yılmaz kardeşimle bugün ee, normalde kofana ve levrek peşine düştük. Ama nasip de yokmuş. Şu an Ortaca Muğla'dayız. Ee, ben birkaç gün misafir olacağım Hamdi Can'ın. Ee, videoda da izlediniz zaten. Ee, güzel bir kum lahosu yakalayıp onu e, incitmeden ait olduğu yere geri saldık. Hamdi Can kardeşimiz yakaladı. Onun dışında e, kaptan geldi. Baktık orada yengeç yakalıyorlar. E, sistemi şöyle öğrendik. Kaptan sağ olsun çok e, yardımsever, e, misafirperver bizi ağırladı. Yengeci nasıl yakaladıklarını işte gösterdi. Biz de orada beraber e, mavi yengeç yakaladık. Zaten birazdan da izleyeceksiniz. Hamdican onlar bize buğulama yapacak. Tadı çok güzel oluyormuş. Yiyip göreceğiz birlikte. Bugünkü av böyleydi. Ee, önümüzdeki planlarda shore jigging değil mi?
Aynen. Bundan sonra çok.
Shore jigging avları var. Bakalım onlarda neler olacak göreceğiz. Haydi bakalım geçelim yemek videosuna. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Hamdi bize yengeç kızartıyor. Bakın Hamdican kardeşim temizledi. Güzelce etlerini çıkardı. Kolda da et var değil mi Hamdi?
Tabii en çok oradan.
Aynen. <laughs> Güzel eti var dedi. Böyle şuna kafa tarafı değil mi?
Daha çok ızgarada da çok.
Kafa bölgesi.
Aynen şurası kafa.
Aynen. Kızartacak. Ben buğulaması
Ama muğlama da güzel. Ee, ben ızgarasını daha çok beğeniyorum ama şu an biraz <laughs> onu yapmamız zor.
aynen. <laughs> Zaman az.
Zamanımız az.
Ben e, buğulaması güzeldir diye düşünürken Hamdi kızartması da e, iyi oluyor dedi. Kendisi öyle yapıyormuş. Bakalım şimdi pişince göreceğiz zaten. O zaman yengeç kızartma başlasın. Evet. Yengeçler kızarıyor. Hadi bakalım. Bir dahakine temizlemeyi de gösterelim Hamdi.
Tamam.
Bir dahakine temizlemeyi de gösterelim.
Maçtan önce geleceğim. Ben burada evdeyim.
Evet.
Tamam tamam geleceğim kanka aklına. Tamam.
At Hamdi bunun içine. O oldu mu?
Bu da oldu sayılır.
Evet arkadaşlar. Yengeçlerimiz pişmiş. Tamam, olduğu kadar ya.
Zaten çok pişmez.
Tamam. Şimdi tadına bakacağım. Size nasıl olduğunu söyleyeceğim. Dürüstçe.
Evet arkadaşlar, bakın yengeci nasıl yiyoruz. Kızarttı mesela. Kızarttıktan sonra böyle parçalayıp aynen içindeki etlerini öyle alıp ayıklayıp yiyoruz değil mi Hamdi?
İçinden etleri çıkıyor. Aynen abi.
Aynen.
Biraz meşakkatli yemesi ama
Meşakkatli ama lezzetli değil mi?
abi bu tarafını sen ye.
<laughs>
Şöyle emiver, çekiver.
Hmm.
Çok değişik. Yani
Aşırı lezzetli lan.
tatlı tuzlu bir arada gelir böyle.
Hmm. Şuranın eti nasıl? Yenir mi buranın eti?
Yenir. Ye.
Hmm. Mükemmel. Karidesine benziyor.
Benziyor.
Hmm, çok iyi lan. Vallahi balığı bırakıp yengece mi başlasak? <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika e, yengeç şeyi partisi yaptık. Hamdi kardeşimin ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hamdi'nin Instagram, Hamdican kardeşimin Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Üste çıkacak zaten arkadaşlar. Ee, benim de kanalıma şuradan abone olursanız çok seviniriz. Tabi bildirimleri de açmayı unutmayın. Değil mi Hamdi?
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bize afiyet olsun.